Selamlar sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, nasılsınız? Yeni ve yoğun bir hafta ama birazcık da aslında rahat bir haftada beraberiz. Senin için böyle bakalım bu hafta neler var, hangi sürprizler belki de seni bekliyor, bunları konuşacağız. Öncelikle haftanın etkisi genel olarak yoğun olarak Venüs'ün etkisi altındayız. Haftanın ilk günlerinde Venüs ve Uranüs arasında güçlü bir üçgen açıyla başlıyoruz haftaya. Özellikle yaratıcılığını, hobilerini daha fazla ön plana çıkarabileceğin bir dönemdesin. Eğer sanattı, işte yaratıcılık, yazarlık, herhangi bir yaratıcı projeyle ilgileniyorsan bu hafta ilham perileri senin böyle başucunda uçuşabilir. Uranüs'ün enerjisiyle beraber de daha önce denemediğin, belki ilk defa deneyeceğin cesur adımlar atabileceğin fırsatlar karşına çıkabilir. Bunları te- deneyebilirsin ve kendine bu açıdan da böyle birazcık alan tanıyabilirsin. Uzun zamandır denemek istediğin ama cesaret edemediğin bir hobiye de başlayabilirsin. Belki de uzun zamandır böyle birine açılmak istiyorsun ama açılamıyorsun. Bununla alakalı bir gelişme olabilir. Ya da çocuklarınla, sevdiklerinle vakit geçirmek için de güzel bir hafta. Hayatın tadını çıkardığın ve anı yaşama konusunda kendine biraz daha izin verdiğin bir hafta olmasına özen gösterebilirsin. Ve hemen ardından da Venüs'ün Neptün'ün aslında bir karşıt açısı olacak. Bu da özellikle iletişim alanında bazı belirsizlikleri, kafa karışıklıklarını ortaya çıkarabilir. İş arkadaşlarınla, yakın çevrenle olan ilişkilerinde yanlış anlaşılmalar söz konusu. Eğer önemli bir görüşme ya da yazışma yapman gerekiyorsa detaylara dikkat etmek çok önemli olacak. Çünkü hem Merkür Retrosu var hem bunun etkisi var. Bunlar birazcık daha dikkat edilmesi gereken alanlar olacak senin için. Neptün'ün böyle sisli puslu bir etkisi vardır ve bazı gerçekleri farklı algılamamıza neden olabilir. Bu yüzden duyduğun, gördüğün her şeyi hemen kabul etmek yerine belki bir kez daha düşünmek, belki de araştırmak daha iyi olur. Kendini ifade ederken de net olman çok iyi olur. Çünkü karşındaki insanlar da seni bu şekilde birazcık sisli puslu anlayabilir. Karşındakilerin ne söylediğini anlamaya çalışmak için de yine bu, bu şekilde davranabilirsin. Ve Venüs Başak Burcu'ndaydı. Artık hafta sonuna doğru Terazi Burcu'na geçiş yapıyor ve Plüton'la da uyumlu bir açı gerçekleşiyor. Hemen ardından bu etki kariyer hayatında önemli değişimleri beraberinde getirebilir. Uzun zamandır beklediğin bir terfiyi, bir zamı şimdi alabilirsin veya kariyerinle alakalı radikal bir değişiklik yapma kararı da alabilirsin. Belki de karar, kariyerini tamamıyla dönüştürebilirsin. Burada böyle Plüton'un dönüşümcü enerjisi seni eski kalıpları yıkmaya, yeni bir yol açmaya teşvik ediyor. Belki statünle alakalı bir değişiklik olabilir. Bu hafta o yüzden bu onlarla alakalı adımlar atmak için güzel bir hafta. Kendi işini yapıyorsan da bu dönemde önemli bir proje ya da anlaşma gündeme gelebilir. Bu da senin hayatını belki de dönüştürebilir.
Haftanın artık böyle yoğun enerjilerinden, hani çok yoğun olmasa bile yine de böyle yoğun enerjilerinden sonra hafta sonu dinlenmeye ihtiyaç duyabilirsin. Venüs terazi burcuna geçiyor. O yüzden denge ve huzur arayışın artıyor. Evinde huzurlu bir köşe yaratabilirsin. Sevdiklerine böyle sakin bir akşam geçirebilirsin. Güzel yemekler hazırlayabilirsin. Veya sadece kendine zaman ayırarak, kendine bakım yaparak, belki güzel yemekler hazırlayarak bu hafta sonunu geçirebilirsin. Bu senin ruhuna çok iyi gelecektir. Kariyerindeki bu güçlü etkilerden sonra da birazcık kendini ödüllendirmek olacak diyebiliriz. Sevgili oğlaklar, bu hafta hayatında dönüşümler ve fırsatlar seni bekliyor. Yaratıcılığını ve cesaretini kullanarak yeni adımlar atabilirsin ve kariyerinde büyük sıçramalar yaşayabilirsin. Ancak iletişimde dikkatli olmayı ve içsel dengeni korumayı ihmal etme lütfen. Şimdi hazırsanız eğer her hafta olduğu gibi bu haftanın da frekans yükseltici çalışmasını birlikte yapalım. Şimdi rahat olduğunuz zaman, dilediğiniz zaman rahat bir pozisyonda oturun veya uzanın. Dilerseniz gözlerinizi kapatın ve birkaç derin nefes almaya başlayın. Nefes alırken göğsünüzün genişlediğini, verirkense tüm stresin bedeninizi terk ettiğini hissedin. Şimdi yavaşça dikkatinizi kalp bölgenize getirin. Tüm odağınızı kalbinize verin ve bu alanın etrafında ılık, rahatlatıcı bir enerji hissedin. Şimdi kalbinizin içinde, yaşamınızda minnettar olduğunuz bir şeyi düşünün. Bu sevdiğiniz bir kişi, sahip olduğunuz bir yetenek, yaşadığınız bir deneyim ya da günlük hayatınızda sizi mutlu eden basit bir an olabilir. Her şey olabilir. Bu şeyin hayatınıza kattığı güzellikleri gözünüzün önüne canlandırın. Şimdi bu düşüncenin yarattığı sıcaklığı kalbinizde hissetmeye başlayın. Şimdi bu minnettar olduğunuz şeyin hayatınıza nasıl geldiğini düşünün. Bu şeyin size sunulmuş bir hediye olduğunu, evrenin size sunduğu bir lütuf olduğunu fark edin. Derin bir nefes alın ve içsel olarak bu hediye için teşekkür edin. Teşekkür ederim kelimesini içinizden sanki evrene bir mesaj gönderiyormuş gibi söyleyin. Teşekkür ederim. Şimdi bu teşekkür duygusunu daha da genişletin. Hayatınızda başka hangi şeyler için şükran duyabilirsiniz? Sıcak bir yuva, dostluklar, sağlığınız, hatta belki zorlukların size kazandırdığı dersler.
Bu düşüncelerin de her biri için içten bir teşekkür edin. Ve her bir teşekkürle kalbinizin daha da ısındığını ve enerjinizin yükseldiğini hissedin. Bu güzel enerji dolu alandayken bu şükran duygusunu başkalarıyla da paylaşmayı hayal edin. Sevdiğiniz insanları düşünün. Onlara da bu duyguyu elinizden geldiğince yollayın. Bu şükran duygusunun onların da kalplerini ısıttığını ve onları da enerjiyle doldurduğunu hayal edin ve onlara da içsel bir teşekkür gönderin. Son olarak birkaç derin nefes daha alın. Bu derin şükran duygusunu içinizde hissedin ve bunu hafta boyunca yanınızda taşımaya niyet edin. Gözlerinizi açmadan önce lütfen kendinize de teşekkür edin. Şimdi yavaşça gözlerinizi açabilir ve haftaya başlayabilirsiniz. Bu egzersiz farkındalığınızı artırıp içsel huzurunuzu güçlendiren bir egzersiz ve frekansınızı da yükselterek çok daha pozitif enerjilerle dolmanızı sağlıyor. Çünkü şükür frekansı en yüksek frekanslardandır. Bunu dilerseniz hafta içinde istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Aklınıza geldikçe bir şeyler için teşekkür edip şükredebilirsiniz. Bu enerjiyi hayatınıza alarak aslında hayatınıza olumlu, güzel, fre-, yüksek frekanstaki olayları çekmeniz de mümkün olur. Buraları da atlamamak önemli. En azından kendinize böyle ufak molalar vererek bunları hayatınıza dahil etmek minik gibi görünse de belki şurada belki üç dört dakikalık bir çalışma yapıyoruz ama hayatınıza inanın düzenli yaptığınızda etkisi çok çok daha fazla olacak. Eğer buraya geldiyseniz, beni dinlediyseniz ve bununla karşılaştıysanız bunun bir anlamı vardır diye düşünüp bunu hayatınıza katmanızı diliyorum. Umarım her şey dilediğinizden çok daha iyi olur ve yüksek frekanslarla, yüksek enerjilerle çevrili olursunuz. Her zaman kendinize çok çok iyi bakın. Sağlığınız hep yerinde olsun. Kendinize dikkat edin ve çok iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Sevgiler. Hoşça kalın.